Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melis. Bugün sizlerle birlikte Roblox parkur oynuyoruz arkadaşlar. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik videomuza. Şimdi şöyle atlayalım. Arkadaşlar, ben daha önce Roblox'u bilgisayara indirmeyi başarmıştım. Nasıl başardım bilmiyorum ama indirmeyi başarmıştım bilgisayara. Ama sonra bilgisayardan silmek zorunda kaldım. Çünkü babam bilgisayarını dükkanına götürdü. Babam kullanıyor artık o bilgisayarı. Ben de telefonuma tekrar yükledim ve telefonumdan bilgisayardaki hesabımı açtım. Yani bilgisayardaki hesabımı telefonuma aktardım. Nasıl yaptım bilmiyorum. Ama bir şeyler yaptım, bir şeyler tıkladım, aktarıldı. Biraz daha checkpoint'in üstünde duralım. Hadi bakalım. Allah. Şöyle tam ortalasın. Tamamdır. Şuradan da şöyle. Ama telefondan daha kolay ya. Bilgisayardan birazcık daha bana zor geliyordu. Dur bak, burada ölmeyeyim. Dur. Ups. Tamamdır. Şimdi burada checkpoint'e bir bekleyelim. Şuradaki bıçaklı kısımları geçelim. Hop, buradan atladım. Hop, buradan da atladım. Güzel. Şuradan da atladım. Şuradan da atladım. Arkadaşlar, bu video 3 like'ı geçerse Roblox'un ikinci bölümü de gelecek arkadaşlar. Hop, hop, tamam. Hemen burada checkpoint'imizin üstünde duralım. Atlayalım, atlayalım, atlayalım. Ops, ops, ops. Bu kolay. Kırmızılara değmediğin sürece ve sakin oynadığın sürece kolay. Tamam, checkpoint'e geldik tekrardan. Güzelce checkpoint'in üstünde duralım. Tamamdır. Şimdi devam edelim. Hop. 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 Tamam, burayı tekte geçerim ben. İlk başlarda Roblox'u ilk yüklediğimde burayı geçmekte zorlanıyordum. Ama artık bir defa düşüp bitiriyorum, geçiyorum. Mesela şu an bir defa düştüm. Maksimum iki defa düşüyorum ama çok düşmüyorum. Bak mesela bir kere düşüp yaptım. Hops.
Şimdi şöyle bekleyelim tekrar. Allah. Ekranı oynatacağım şeyi oynattım. Checkpoint'imizin üstünde. Bu arada arkadaşlar saçımızı sarı yapacaktım ama parayla istediği için oyunda birazcık altın biriktireceğim ve altınla birlikte alacağım. Yani oyundaki altınlara para diyorum ben. Brawl Stars'ta öyle demiyorum ama bu oyundaki altınlara para diyorum ben. Onu biriktireceğim oyunda ve onu alacağım, yani ne diyeceğimi unutuyorum. Şöyle güzelce tekrar checkpoint'imizin üstünde duralım. Bu Beşiktaşlı bir engel. Ben Beşiktaşlı değilim. Ben Galatasaraylıyım arkadaşlar. Yorumlara Galatasaray yazan herkesin yorumuna kalp atacağım. Evet, bunu yapacağım. Galatasaray yazan herkesin yorumuna kalp atıyorum. Bundan sonra böyle. Her videoda böyle ama. Tamam. Şu an hala checkpoint'imizde bekleyelim. Tamamdır. Hop. Hop. Tamam. Güzel. Buradan zıpla. Buradan zıpla. Tamam, güzel. Checkpoint'imizin üstünde güzel bir şekilde duralım. Tamamdır. Şuradan güzelce gidelim. Değdik galiba. Yok, değmemişiz. Tamam. Güzelce gidelim. Tamam. Şöyle. Ops. Tamam. Ops. Tamam. Ops. Tamam. Tamam. Allah be. Tam sonunda da ölünmez be. Tamam. Hadi bakalım, devam. Devam ediyorum. Şöyle devam. En azından şu yolda hiç ölmedim. Arkadaşlar ben videoda olmadığım haricinde yani eskiden Roblox oynuyordum ama ilk defa Roblox'u oynadığım için çıldırıyordum geçemediğimde. Öldüğümde çıldırıyordum. <laughs> Artık en azından öyle bir şey yok. Annem falan kızıp telefonu elimden alıyordu. Çok fazla sinirleniyorsun diye. Hop. Hop. Tamam ya, şimdi taktiği buldum ya, ölmem artık. Hop. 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 Tamam. Ben böyle bölüm hatırlamıyorum ya. Eskiden oynadığımda böyle bölüm hatırlamıyorum. Atlayalım şöyle. Kolaymış ama bu bölüm. Allah, elim zıplamaya değmedi ya. Yoksa direkt tekte geçiyorduk. Elim zıplamaya değmedi maalesef. Hop zıplayalım. Hop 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 hop. Tamamdır. Checkpoint'i daha ince yapsaydınız.
Şöyle. Arkadaşlar bunda çok konuşmayacağım ya. Çünkü dikkatim dağılınca direkt GG'yiz burada. Hadi hadi. Hops. Hops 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 hops. Dur. Dur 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 dur. Hadi be. Vallahi bunu tekte geçersek kendime bir helal olsun diyeceğim. Bir dakika arkadaşlar, bir nefes alayım. Nefesler tutuldu şu an. Acaba tekte geçecek miyim? Geçtim. Tekte geçtim. Kendime aferin. <laughs> Of, zorlaştı biraz şimdi ya. Tabii bizim için her şey kolay da. Şimdi biraz zorlaştı. Ay öldük. Kuşu yeşilliği merak ettim ya. Zor gibi görünüyor. Öldüm. Ayağımın orada değdiğini gördüm çünkü bak. Şuraya değdi. Gösteremedim. Ops, tamam tamam bak. Güzel zıpla. Ölme. Ya hayır ya. Ölüyorum ya. Ağlayacağım. Gerçekten. Zıpla. Tamam. Güzel. Hop. Attım. Checkpoint alalım böyle buradan. Tamam. Şimdi burası kolaya benziyor ya. Aynen. Geçeriz. Bu arada arkadaşlar Roblox'ta 3D Brawl Stars gelebilir. Checkpoint'i güzel alalım. Şimdi bunlar yok olacak. O yüzden hızlı çıkmam gerekecek. Ama bunda çok uzun sürebiliyor. Hadi. Düşme sakın. Hadi. Aha vallahi bitirdim. Bunu da ilk defa tekte geçtim. Normalde iki defa ölüyordum bunda. Chat'e bir şey gelmiş. Ama ben bir şey yazmıyorum tabii ki chat'e. Durun arkadaşlar, bir şey oldu. Dur. Tamamdır. Okey. Checkpoint'imizi de aldık. Aşağıya hemen atlayalım arkadaşlar. Aşağıdaki parkuru da geçelim. Bu parkurda geçelim arkadaşlar. Videoyu bitireceğim. Artık bir sonraki videoda. Tabii bir sonraki videoda bizi parkurda baştan başlatmasa. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun o zaman. Bu videodan bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu video 3 like geçerse dediğim gibi tekrar Roblox ikinci videosu gelecek arkadaşlar. Abone olun arkadaşlar. Cidden yani son bir aydır hala 28 abonedeyiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.